Soylu Gamers'tan herkese merhabalar. Ben Mertcan. Bugün sizlerle beraber birçok YouTuber'ın da yapmış olduğu Higher Lower oyununu oynayacağız. Yapalım, bizim de elimizden geçsin dedik. Bakalım, göreceğiz. Kendime güveniyorum bu Higher Lower oyununda. Bayağı bir yüksek skorlar elde edeceğimi düşünüyorum. Evet, bu gördüğünüz gibi bir portal oyunu. Google, Mozilla, Internet Explorer vesaire vesaire de oynanacak portal oyunlardan bir tanesi ve Google Play Store, Android, iOS App Store için indirme şıkları da gördüğünüz gibi direkt karşınıza çıkıyor. Direkt biz Play Game diyelim ve Raiders of the Lord Orc Lost Ark, pardon. Bu dizi How to Lose Weight. Lost. Bu dizi. Bu da herhalde To Lose Weight. Ee, kilolarınızı nasıl kaybedersiniz diye bir şey. Kilolarınızı kaybedersiniz. Daha çok aranmış tabii ki de. Çünkü dünyada obez insanlar çok. Lütfen saçma salak yemekler yemeyelim. Dışarıdan yemek yemeyelim. Burger vesaire işte. Hiç sevmem. Şaka şaka severim de. Dozunda severim yani. Abartmamak lazım. Lucifer. Ben ne çatı imalatçısı mı bu lavuk? Ya da kiremit mi? Daha az. Çünkü bilmiyorum, anlamadım çünkü. O yüzden hayır dedim. Evet, güzel. Prison Break tabii de daha fazla izlenmiştir. Daha iyi tıklanmıştır dokuz bin dokuz yüzden. iki buçuk. Avustralya, aa, Avustralya açık tenis şampiyonası. Lower çünkü tenis fazla sevilmiyor diyecektim. Ama üç yaptık, evet. İyi bir başlangıç denilemez ama yılmayacağız. Tekrar baş devam edeceğiz. Cannabis. Tabii ki de Colgate daha çok aranmıştır. Colgate benim evimdeki diş macunu bile Colgate. Bu da sığın otu lan, bu ne biçim ot. Her neyse. Hayır. Ben artık Colgate kullanmayacağım. Daha çok aranan bir şey kullanmak istiyorum. PewDiePie, The Powerpuff Girls. Powerpuff Girls'ü PewDiePie'den daha çok izlerim. Bunu size açık bir net söyleyebilirim. PewDiePie'nin hiç videosunu izlemedim. Bir video en fazla. Bence Powerpuff, ya Powerpuff Girls olmasa bile Powerpuff Girls diyorum. Çünkü onu izlemiştim o yüzden. Bana ne? Yenilsek bile Powerpuff Girls. PewDiePie çünkü ne bileyim. Bradley Cooper, evet, Hangover serisinde oynayan.
Crossfight. Tabii ki de CrossFit daha azdır. Yani yapma etme ya. O kadar fitness'a giden var mı? Fitness'a girip gitmeyenler aramıştır. Bundan emin olabiliriz ya. Donkey Kong Country. Virgin Atlantic. Virgin, Virgin Atlantic. Daha fazla diyorum. Hadi ya lütfen ya. Heh, seriye bağlayalım ya. Tam skor elde ettik. Jim Carrey. Bu kim? Bu kim? Tanımıyorum. Jim Carrey. Jim Carrey. Herhalde şarkıcı bu. Arkadaki şu sesler, şu hoparlörler falan filan. Bak görüyorsunuz high score on bir ya. on bir. Önceki videoda kaldı yanlışlıkla. Çok değişik pozisyonda çekmişim. Kötü boka gitmiş video. Jim Carrey diyelim. Ve bilelim. Karl Marx. Karl Marx. Bilim adamı falan mısın sen? Ne işsin? Lower diyeceğim sana. Yes. Yes. Güzel gidiyoruz, evet güzel gidiyoruz. Singapur. Singapur, Singapur gerçekten güzel bir şehir. Singapur, Singapur ülkeydi lan. Değil mi? Singapur çok harika bir ülke bence. Denize sıfır tam. Her tarafı denize çevrili. Ve yıllık gelir miydi? Aylık gelir galiba elli bin dolarmış. İl, ülkede ya da ilde her neyse bu Singapur unuttum. Yıllık ya da aylık gelir elli bin dolar olması lazım. Ve kesinlikle aylık da elli bin dolar. Rahat. Çok güzel bir tam yaşanacak ülke. Ya da il. <laughs> Her neyse. Hayır. bin sekiz yüz otuz bir milyon sekiz yüz otuz bin kere aramızın bir nedeni olması lazım. Çok güzel. Into the Wild. Into the Wild. Lower lan. Lower lan. Lower be. Syria. Into the Wild. Wild, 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 wild. Daha fazla aramışlar ha? Sizce? Daha fazla lan. Hadi hadi. Şu en yüksek duvarını aşacağız. Bak Berlin duvarı bence Syria'dan daha çok aranmıştır. Çünkü Berlin duvarı bayağı geçmişe dayalı bir şey olduğu için koskoca Almanya'yı ayırmış, yani ikiye bölmüş bir duvar olduğu için tabii ki de bu diyorum. Ve sıçıyoruz. Altı yaptık kahretsin. Ne güzel de gidiyorduk ya. Fuck. Hadi play again.
Pest Controller. Pest ne? Kafasında bu var. Bu arı, arı mı? Arıcı mı? Ne bu? Mastercard tabii ki de ya. Mastercard çünkü her şeyde var yani abi. Oo, çok sıkıntılı bir soru. Müslim. Tabii ki de Müslümanlık daha çok aranmıştır. Mastercard. Tamam, her kartımızda var da. Yani dünyada kaç milyon ya da milyar hatta diyebiliriz Müslüman var. Hiçbirisi aramamış mı ya? İnsan bir arar yani Müslümanlık. Child labor. Passover. Hiçbirisini bilmiyorum şu anda. Child çocuklarla alakalı şey ne? Lower diyeceğim. Yani güzel, ne oldu buna ya? Biz iyice çok kötüyüz. Çok kötüyüz. Çok kötüyüz ya. Neyse. Birkaç el daha yapacağım. Geçeceğime inanıyorum ama fazla da emin değilim. Tabii bu sefer Formula bir yani lütfen. Formula bir bayağı izlenmiyor mu? Inglourious Bastard. Söyleyeyim ama ama bence F bir daha çok aranmıştır. F bir lan. Oh be, abi çok fark koymuş. Sen kimsin lan, yürü git lan. Tırışkadan haber boşver, Samsung tabii ki. Hadi çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı gidiyoruz. Evet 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 evet. Aa, Kayıp Balık Nemo. Aa. En sevdiğim çizgi filmlerden bir tanesi diyebiliriz. Bar Barbara Streisand. Herhalde bir içecekten daha fazla aranmışsındır lütfen. Teşekkür ederim. Pac-Man. Tabii ki de Pac-Man. Ah, çok güzel. beş milyon. Chair. Ses mi geliyor? Bir saniye geliyor. Ha evet geldim, sorun yokmuş. İçeriden geliyorum ses. Pac-Man tabii ki de bu lanet olası karadan daha fazla aranmıştır. Direkt lower diyorum. Ve lower diyorum. Ve biliyorum. Ve sekiz diyoruz. Hadi be. Hadi be. Hadi sen de lower'sın. Lower'sın. Geçeceğiz hadi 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 hadi. hadi. <clears throat> Goldman, altın adam falan filan. Altın aranmıştır ya. Altın aranır çünkü altın yani zengin falandır herhalde.
Teşekkür ederim. Geldik lan. Hadi be. SeaWorld, deniz dünyası. Goldman'den bence daha fazla aramıştır. Çünkü deniz dünyası, deniz dünyası yoksa şu mu deniz dünyası, hani akvaryum gibi bir şey mi, yoksa bildiğimiz bütün deniz canlılarına ait bir şey mi bilmiyorum. Ben lower diyeceğim. Oley be! Drak. SmackDown'u ya da Raw'u biliyorsanız bu adamı kesinlikle bileceğinizden eminim. Bu adam bu soktuğumun akvaryumundan daha çok aramıştır. Çünkü akvaryumları hiç sevmem. Resmen balıkları alakoy, alıkoyuyorlar. Çok iğrenç. Drak diyorum. Drak olmasa bile Drak diyecektim. World Hunger. Dünya aç abi yani ya da dünya açtır tabii ki de. Drak'tan daha çok mu şey olmuştur. O bilinmez. Ha, hayır hayır basmayacaktım ya. Lan vallahi hayır basmayacaktım. Püh. O zaman bölümde bu kadar diyelim. Bu bölümde bu kadar diyelim arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen, bize destek olmak için yorum da atabilirsiniz. Her yerde paylaşabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Soylu Gamers'dan elveda.